Kızım, senin yüzün niye asık? Herkes kardeşi ondan önce evleniyor diye üzülüyor zannedecek. Azıcık gülümse hadi.
Oldu mu anneciğim?
Bakayım. Oldu, oldu kızım.
Çölün ortasından gülleri alır, kurumuş toprakta canım durmasın boşa. Kötüler alemi almış gidiyor, eğiler kendini canım.
Sevgili misafirler, hepinizi yerlerinize rica ediyorum ve kocaman alkışlarınızla gelin ve damadı sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şuna geçelim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kasabamızın gençlerini böyle mutlu bir günde görmek bizi de mutlu ediyor. Bu gençler ellerimizde büyüdü. Böyle güzel bir yola girmeleri, sevgiyle birbirine bakmaları ne kadar önemli. Neyse, lafı uzatmadan prosedür gereği ben gelinimize adını sorarak başlıyorum. Buyurun.
Filiz Şen.
Damadınız? Erkan Durmaz. Sizler bir süre önce belediyemize başvurarak evlenme talebinde bulundunuz. Siz Filiz Şen, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan iyi günde ve kötü günde Erkan Durmaz'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Erkan Durmaz, iyi günde ve kötü günde hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Filiz Şen'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Sonsuza dek evet.
Sizler de şahit misiniz? Buyurun.
Evet.
Evet. Evet.
Evet. Şuraya ve şuraya imzanızı alayım.
Tabii.
Buyurun. Şahitlere. Şahitlere de imza atırlar.
Evet, buyurun.
Evet. Ben de belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi eş ilan ediyorum. Damat Bey.
İnsan 40 kilitli bir hazine. Her bir katmanında başka bir insan var. Kiminin sandığında geçmişi gizli, anne babasının yükü gizli o sandıkta, atalarının yükü gizli. Kiminin sandığında hayal kırıklıkları saklı. Kiminde öfkesi gizli insanın, kiminde hırsları, günahları gizli. Peşini asla bırakmayan günahları. Herkesin bir sandığı var. 40 kilitle bağlı, açıldıkça açılan, açıldıkça derinleşen bir hazinesi var insanın. Ben en sonunda o hazineyi buldum. Filiz'de buldum. Ve ilk defa bir yuvaya ait oldum. Benim sürgünüm bitti. Artık yurdumdayım. Vatanımdayım. Vesselam.